Evet, artık e, okul kitaplarında onu okuyacağız. Her zaman uzay deyince, Türk astronot deyince ilk onun adını zikredeceğiz. Alper Gezeravcı ve Türkiye'nin ilk e, astronotu Alper Gezeravcı bizimle Habertürk ekranlarında. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Oylum Hanım.
Şimdi uzaya baktığınızda ne hissediyorsunuz artık?
Adım attığımız yeni bir başlangıcın hikayesinin olduğu yeri gözlemliyorum. Ee, memleketimizin yüzüncü yılımızda adım attığı bu kutlu yolculukta geleceğimizin teminatı olan gençlerimize artık hayal edebilecekleri bir hediyeyi sunmuş olmasının mutluluğunu yaşıyorum.
Uzaya gitmeden önceki Alper Gezeravcı ile uzayı deneyimledikten sonra dünyaya gelen ve farklı hislerle muhakkak dolup taşan Alper Gezeravcı arasında bir fark oluştu mu?
Aslına bakarsanız bu güzel ve ilginç bir soru Oylum Hanım. Ee, bu iş uzayda olduğumuz süre aslında sadece son bölümünü teşkil ediyor. Benim gözümde bu işin ilk adının koyulduğu günden görevin icra edilip dönüşün gerçekleştiği güne kadar her şey bir bütün halinde. Biz ülke olarak bu görevin hazırlığını, sürecini, icrasını yürüten tüm kurumlarımızla birlikte hakikaten müthiş bir e, süreç e, yaşadık. E, ben o kısmıyla çok mutluyum. Sadece o görevin icra edildiği e, on dokuz gün artı dönüşüyle birlikte yirmi üç günlük süre değil, bütün görevin hazırlık süreçlerinde yüz yıldır tecrübe etmediğimiz bir alana ilk defa adım atmış olmamıza rağmen bütün kurumlarımızın sinerjisi, desteği, bütün halkımızın desteğiyle bugüne kadar birçok millette etkisi bu derece görülmemiş bir heyecanla bu süreci yürüttük. Müthiş derecede mutluyum. Farklı olan tek şeyimiz kişiliğimizde bir değişiklik yok, yapımızda bir değişiklik yok. Sadece tecrübe düzeyimizde bir artış var. Girmediğimiz bir alanda başarılı olabileceğimizin özgüveni var. Bununla mutluyum.
Peki tabii e, uzaya gitmeden önce e, çok ciddi bir eğitimden geçtiniz. E, çünkü kolay değil. E, oradaki görevlerinizi tamamlamak üzere de e, laboratuvar anlamında yine e, belirli eğitimlerden geçtiniz. E, bu eğitimleri aldığınızda müthiş bir heyecan e, barındırıyordunuz diye düşünüyorum içer, içinizde. E, bulduğunuz, E, beklediğinizden daha heyecan verici mi oldu, daha korkutucu mu oldu, daha merak uyandırıcı mı oldu? Hı hı. Yoksa zaten beklediğim buydu, buna hazırlanmıştım ve beklediğimi buldum mu diyorsunuz?
Şöyle, e, aslında sürecin Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından ilan edilmesinden tesadüfen haberim oldu benim.
Hı hı.
Bir gece yarısı uçuştan geldikten sonra bu alanda bugüne kadar hiç hayal kurmamış bir insan olarak e, memleketimizin çıktığı bu kutlu yolda kimsenin zamanını, enerjisini harcamamak adına üç haftalık o başvuru, kısıtlı başvuru sürecinde yoğun bir araştırma sürecim oldu.
Hı hı.
Tabii özel kaynaklar değil, açık kaynaklardan.
Hı hı hı.
Bulabildiğim yerlerden e, bu işin tecrübesini zaten gerçekleştirmiş ve tecrübesini de paylaşan e, ana otoritelerden ya da görevin icrasını gerçekleştirmiş bireylerin kendi tecrübelerinden, erişebildiğimiz onların biyografilerinden ya da çıkarmış olduğu kitaplardan o kısa süre içerisinde ne edinebildiysem bir fikir sahibi olmaya çalıştım. Herhangi bir şekilde adım attıktan sonra e, ülkemizin bu kadar koymuş olduğu ciddi bir hedefte kimsenin zamanını, enerjisini harcamamak adına.
Hı hı.
Dolayısıyla mental ve fiziksel hazır bulunuşluğumuz hakikaten yüksek düzeydeydi.
Hı hı.
Sürpriz bir şeyle karşılaşmadım ama şu kısım güzeldi. Her şeyi olduğu gibi sorgusuz sualsiz kabul eden bir millet değiliz. Ben de bu milletin bir bireyiyim ve bu noktada hakikaten bugüne kadar hep yapıla gelmiş şeyleri sorguladığımda insanların da düşünmesine vesile olmakta, olduğunu görmekten çok mutlu oldum.
Hı hı.
Yani bugüne kadar e, kesin siz sürdürüle gelmiş, alışıla gelmiş prosedürlerde ama bunu neden böyle yaptın, yapmadınız diye sorguladığımda aslında haklısın ya, çok güzel bir soru. Ve bir düşünelim bunun üstüne demeleri bu alanda bile bir katkı yaptığımızın belirtisi.
Hı hı.
Dolayısıyla e, evet bir fikir e, edinmiş noktada bu işe başladık ama her önümüze koyulanı da sorgusuz sualsiz kabul edecek noktada değil, bu işin gerekliliğini, içeriğini, yapıla geliş şeklini sorgulayacak bir noktada bir bilinçle bu işe adım attık. Ve o noktadan itibaren de ilk defa bu işe adım atmış bir insan olarak, bir ülke olarak e, sürecin akışına olan katkımızı görmekten son derece mutlu olduk.
Şimdi uzaya çıktığınızda söyleyeceğiniz ilk cümleler, kelimeler hepimiz için merak konusuydu. Biz de yakinen canlı yayınlarımızda takip ettik ve siz dediniz ki istikbal göklerdedir. Mustafa Kemal Atatürk'ün tüm dünyaya yayılmış bu önemli sözlerini zikrettiniz. Nasıl bir istikbal hayal ediyorsunuz? Sizce ileride uzayda bunu deneyimlemiş biri olarak nasıl bir gelecek var?
Ee, Yüce Atamızın bizlere yüz yıl öncesinden koyduğu hedeflerin işaret ettiği yolun e, adımlanmış olmasından, adımlanmaya başlanmasından son derece mutluyum. Devletimizin bu konuda koymuş olduğu güçlü iradenin sayesinde gerçekleşiyor bu. Ve e, o sözde bir tane bireye endekslenebilir, bir tane bireyin telaffuzuna endekslenebilir kadar e, sıradan bir söz değil. Bunu zaten devletimizin bütün kurumları da tüm kalbinden paylaşıyor. Daha birkaç ay önce e, Azerbaycan'da gerçekleşen e, Uluslararası Astronomi Konferansı'nda da e, bu zaten ülkemizin iki bin yirmi altı yılı için e, aday olduğu ve bu konuda yine güçlü iradesini ortaya koyduğu sunumlarda bizzat Bakan Yardımcımızın çok detaylı bir sunum yaptığı, Sayın Bakanımızın da Sanayi ve Teknoloji Bakanımızın da katılış yap-, katılım yaptığı o uluslararası kongrede ülkemiz adına telaffuz edilen mottomuzdu.
Hı hı.
İstikbal göklerdedir. Dolayısıyla devletimiz zaten bunu her alanda dile getiriyor.
Evet.
Ee, ve gençlere de E, genç nesillerimize de istikbalin göklerde erişilebilmesi adına bu yolu açıyor.
E, dün gençlerle beraberdim e, ve dedim ki yarın e, Alper Gezeravcı'yla bir araya geleceğim. Şu anda tabii e, pek çok gencimizin idolüsünüz. E, ne sormak istersiniz Alper Gezeravcı'ya dedim. Genelde şu: Alper Gezeravcı olmak için ne yapmak gerekiyor? E, tabii e, astronomiyle ilgilenen çok gencimiz var. Astronot olmak çocukluktan beri pek çok kişinin hayali ama kolay bir hayal değil bu. Ne olmak gerekiyor Alper Gezeravcı olabilmek için? Bir sonraki etapta daha sık gidip geldiğimizde e, bu görevi gerçekleştirebilmek için.
Şöyle, soru çok güzel ama vermek istediğim cevap şu: Alper Gezeravcı olmaya çalışmasınlar. Kendi bireyleriyle, özgüvenleriyle kendileri olsunlar.
Hı hı.
Önlerindeki bütün örneklerden iyi yönleri almaya çalışsınlar. Zaten her bünye Allah'ın yarattığı bir mucize.
Hı hı.
Dolayısıyla her bünye kendi e, özelinde e, mucizelere potansiyel barındırıyor.
Hı hı.
E, bu ülkenin zaten bütün e, milletlerin arasında öne çıkan özelliklerinden bir tanesi pratik zekası. Ben ülkemin her bireyiyle e, her alanda yaptığı işten çok mutluyum. Oradayken de bilim insanlarımızın e, hem yurdumuz, yurt içinde hem yurt dışında gerçekleşmiş, gerçekleştirdiği işlerden, ülkemizin farklı alanlarda aday olup gerçekleştirdiği başarılardan son derece mutluyum. Dolayısıyla bir birey önlerindeki bir birey olmaya çalışmasınlar.
Hı hı.
O bireyin hoşlarına giden özelliklerinden sadece yapılabilirliği yönünde e, ilham alsınlar, feyz alsınlar. Bu onlara kendi potansiyellerini de yürütebilecekleri, eriştirebilecekleri bir hedef noktasında sadece bir çıkış noktası olsun.
Hı hı.
Dediğim gibi her bireyin, benim de örnek aldığım birçok e, insanımız var. Güzel yönleriyle, potansiyelleriyle. Bu başarı sadece herkes için bir e, büyük alevin ilk kıvılcım noktasıydı.
Hı hı.
O bünyelerinde barındırdıkları barutu patlama noktasına eriştirecek bir kıvılcımdı sadece.
Peki bundan sonra ne yapacaksınız? Bundan sonraki adım ne? Ee, sizin hedefleriniz ne? Tabii ki e, konferanslar vereceksiniz. Gençlerimiz sizi dinlemek çok istiyor. E, şu anda e, pek çok e, fotoğraflar çekiliyor ama çok da ciddi bir e, tecrübe e, oluştu sizde. Ve aslında Türkiye'nin ilk ve tek hafızasısınız uzaydaki. E, bunu aktarım, aktarmak da gerekecektir diye tahmin ediyorum. Bundan sonraki adım ne Alper Gezeravcı için?
Oylum Hanım, vurguladığınız nokta aslında çok önemli ve çok güzel bir nokta. Bundan sonra yapacağımız iş adım adım ülkemizin her yerini dolaşıp o en uzakta, en bu işlere uzak olduğunu hisseden kardeşlerimize dahi dokunarak bu işin erişilebilir bir hedef olduğunu ortaya koymak.
Hı hı. Çok güzel.
Onlara evet biz uzaya gidip geldik ama uzaylı değiliz.
Tabii.
Erişilebilir bir noktadayız. Dolayısıyla insanlar için bu hedefin uzak, erişilmez bir noktada olduğunu tamamen zihinlerinden silip bu işin herkes için erişilebilir, her Türk vatandaşı için e, yürünebilir bir yol, yol olduğunu göstermek. Biz memleketimizin hakikaten bu büyük potansiyeliyle mutluyuz, gururluyuz.
Hı hı.
Bunu sadece kendilerine bir kere daha hatırlatma amaçlı herkese dokunmak niyetindeyiz.
Çok güzel. Bunu da en iyi yapabilecek insanlardan birisiniz. Çünkü hem çok sıcaksınız hem de gözlemliyorum sizi yakinen. E, kimseyi kırmadan herkesin sorularına cevap veren, herkese dokunan, bütün fotoğraf e, taleplerini kabul eden e, bir yapınız var. Onun için en güzel şekilde bunu yapabileceksiniz diye düşünüyorum. Şimdi e, daha önce de çeşitli vesilelerle, çeşitli astronotlarla bir araya gelme fırsatım oldu ve onlara bir takım sorular yöneltme fırsatım oldu. Onlara şu soruyu yönelttiğimde sizi en çok heyecanlandıran e, neydi uzayda dediğimde genelde şu cevabı verdiler bana. Uzaydan dünyanın görünüşü. Bu görünüş e, bizi sonsuz heyecana sürükledi. Sizin için de aynı şey mi geçerli? Çünkü bir İstanbul fotoğrafı paylaştınız en son. O epey bir e, haber oldu. E, çok da keyifliydi. Sizin için de aynı şey mi geçerli yoksa farklı bir cevabınız mı var buna?
Şöyle ben yine biraz daha e, mikro düzeye inmek durumundayım. Ben ülkemin bulunduğu lokasyonun heyecanını yaşadım. E, göreve biliyorsunuz dört tane arkadaşımızla birlikte gittik. Dört kişi olarak gittik.
Evet, evet, evet.
E, orada da bulunan yedi arkadaşımız vardı. Şimdi herkesin e, geldiği ülke farklı lokasyonda.
Hı hı.
Ülkesinin üzerinden hiç geçe, geçemediğimiz e, arkadaşlarımız vardı. Ve bunun üzüntüsünü yaşıyorlardı. Ben zaten normal bir dünya haritasına baktığım zaman bile ülkemizin lokasyonuyla yıllardır böyle müthiş gurur duyan, müthiş ayrıcalık hisseden bir insanım. Ve diyorum ki yani dünyanın hakikaten bir merkezi olsa burası olurmuş. Ee, I S S'le üzerinden kat ederken de her iki günde, üç günde ya o I S S'in bile uğramadan geçmek istemediği bir lokasyonda hissettim kendimi.
Olurmuş, doğru.
Müthiş ayrıcalık hissettim.
Evet, evet.
Dolayısıyla bunun gururuyla e, bir gün önceden, iki gün önceden bütün kat ediş zamanlarını not alıyordum.
Hmm. Aha, güzel.
Ve o kat ediş zamanı gelmeden koşa koşa kupolaya gidiyordum. Ee, birkaç tane önemli deneyimiz esnasında bırakma şansım olmadı. Onları es geçmek durumunda kaldım ama ülkemin üstünden her geçtiğimiz anda böyle tüylerim diken diken oluyordu.
Hmm. Ne güzel. Ee, şimdi tabii e, önemli deneyler yaptınız. Bu deneyleri bitirdiniz. Tam dönüşe hazırlanıyorsunuz. Bir haber geliyor size. E, hava şartları dolayısıyla e, uçuşumuz, geri dönüşümüz ertelendi. Bir kere daha, bir kere daha. Bunlar... Bu sırada da biz Umut Yıldız'la yayındaydık.
Öyle mi?
E, sizin dönüşünüzü takip ediyorduk. İşte dönebilecek mi, dönemeyecek mi diye sevgili Umut Yıldız da yorum yapıyordu. Şöyle bir e, yaklaşımda bulundu sevgili Umut Yıldız. E, muhtemelen dedi e, sevinmiştir e, Alper Gezeravcı. Çünkü bu çok büyük bir fırsat. E, ve artık bunun keyfini çıkaracaktır. E, görevler de tamamlandı. Dönüş hazırlıklarına başlıyorlar dedi. Sizin için böyle mi oldu yoksa hemen aileme kavuşsam gibi bir hissiyatta mıydınız?
Yok, orası özlem çekmek için gittiğimiz bir yer değil.
Orası yüz yıllık bir rüyanın gerçekleştiği yer ve ben o rüyanın yaşandığı noktadayım. Dolayısıyla ülkemiz adına da verdiğimiz her dakikanın e, karşılığı olması gereken bir andı. Boşa geçirilmiş ya da dönmek için böyle o saatin beklendiği bir yer değil.
Hı hı.
Hemen ertelemenin olduğu andan itibaren sağ olsun yerdeki bütün birimlerimizin anında müdahalesi ve mental hazırlığıyla planlı alternatif e, programlarımızı uygulamaya başladık.
Hı.
Hani bu, aa evet geç kaldık, ne yapacağız şimdi şekilde düşündüğümüz şey değil. Tamam, erteleme oldu, direkt alternatif şeyimize geçiyoruz, planlamalarımıza geçiyoruz. O andan itibaren o mesela görmüş olduğunuz e, ilkokul çağındaki kardeşlerimize yer çekimi ortamının etkilerini anlatmış olduğumuz, minik topları küçükten büyüğe doğru sıralayarak göndermiş olduğumuz ve o yaş grubundaki kardeşlerimize hitap edecek yayınlarımız da ilave olarak o deneylerimizi tamamladığımız süreçten sonra o dönemde çekme imkanımız bulundu. İlave olarak hemen aslında geri dönüş için hazırladığımız ve eksi seksen derecelerden farklı sıcaklık derecelerine kadar farklı ortamlarda muhafaza ettiğimiz deneylerimizin biraz daha deney sürelerini uzatarak e, ilave yerçekimsiz ortamdan fayda sağlamak üzere yine deney setlerimizi e, açığa çıkararak devam ettiğimiz süreçler oldu. Dolayısıyla boşa geçirilen hiçbir an yok.
Hı hı.
Keza bir tek şanslı olduğumuz nokta şeydi, ilk e, on günün içerisinde e, maşallah bu sene bereketli bir e, kış mevsimi yaşıyoruz. Ülkemizin geneli e, bulut kütlesiyle kaplıydı.
Hı.
Dolayısıyla ilk günlerimizde çok görüntü alma şansımız olmadı. Onların tekrarlarıyla e, zaman yine harcadık. E, güzel, verimli bir süreçti.
Çok güzel. Peki e, dünyaya döndüğünüzde e, tabii yerçekimsiz ortamdan bunu tabii uzun zaman kalan astronotlar daha yoğunlukla yaşıyor ama e, kaslarınızın e, sizi taşıyamayacağı bir nokta ya da işte e, yer çekimine alışmanız gereken bir nokta oluştu mu?
Olmadı Oylum Hanım. Aslında bu noktayla ilgili aklımızda bir beklenti oluşturmamıştık.
Hı hı.
Nihayetinde bu işi yıllardır e, yapa gelmiş milletlerin e, o kurumların doktorları tarafından bize sürekli bunlarla ilgili verilen eğitimler ve beklememiz gereken muhtemel e, sonuçlarla ilgili bir süreç geçirdik.
Hı hı.
Aklımızda bir şey vardı ama hiçbir beklenti oluşturmamıştım. Çünkü ilk defa yaptığımız için objektif ne gözlemliyorsak onu kayıt altına almakla mükelleftim.
Hı hı.
E, olabileceğini bildiğim halde çok şükür bünyemde hiçbir sıkıntı yaşamadım.
Çok güzel.
E, hatta kapsülün içerisinden çıkış esnasında da eşlik etmek üzere içeride bulunan iki kişiden müsaade istedim. Dedim ki iyi hissediyorum çünkü e, benim koltuk sıram geldiğinde dışarıya çıkış için yanımdaki görev komutanının farklı bir koltuğa taşınması gerekiyordu.
Hı.
Müdahale etmeyin, ben kendim çıkmak istiyorum dedim. Onu hiç hareket ettirmediler. Kendim oradan şey yaptım, çıktım. Ancak dışarıda yasal yükümlülük sebebiyle oradaki iki arkadaşa da çok iyi hissediyorum, müsaade edin yürümek istiyorum dedim. Yok dediler, bırakamayız. Onların eşliğinde şey yaptık.
Zaten G-Force'a alışık e, bir bünyesiniz.
Evet. Hı hı.
E, ama genelde zaten astronotlar e, özellikle kumanda e, mekanizması hep böyle e, F on altı pilotlarından e, evet e, o tabii rahatlık oluyor.
El ayak koordinasyon açısından evet.
E, peki e, bundan sonra e, ne söylemek istersiniz izleyicilerimize, sizi izleyenlere, sizi takip edenlere? Çünkü gerçekten çok heyecanlandık, sizinle mutlu olduk, sizinle e, Deneyleri yaptık, her gün e, sizi takip ettik e, ve şimdi buradasınız, karşımızdasınız ve sizi seyrediyorlar, takip ediyorlar.
Çok sağ olun.
Ne söylemek istersiniz bu insanlara?
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında hakikaten gelecek nesillerimize ilham kaynağı olacak bir görevi gerçekleştirdik. Onların hayallerinin önündeki artık perde aralandı. Bundan sonra hiçbir tereddüt yaşamadan özgüvenlerini ayağa kaldırarak o güçlü potansiyellerini istedikleri yola sevk etsinler. Yolları bahtları açık olsun, gelecekleri parlak olsun.
Son bir soru. Şimdi e, Amerika'ya gittiğinizde jet lag oldunuz e, saat farkından dolayı. Uzaya gittiğinizde ne oluyor? Uy- uyku düzeni e, rahat e, sağlayabildiniz mi?
Karantina sürecinde aslında hazırlık yapılan süreçlerden bir tanesi de buydu. Sleep shifting dedikleri o uyku düzeninin kaydırılmasıyla ilgili bir süreç.
Hmm.
Ee, bu normal bünyelerin tamamına uygulandı ama öncesinde biliyorsunuz uzun süre havacılık e, deneyimim de vardı. E, böyle uyku gibi ilave süreçlerle çok benim bünyem şey yapmıyor, sarsılmıyor. Dolayısıyla hiçbir sıkıntı yaşamadım ama profesyonel hazırlık esnasında o uyku düzeninin kaydırılmasıyla da ilgili bir e, izlenen program mevcut.
Güzel. Hmm. Çünkü e, dünya etrafında defalarca dönüyor I S S e, gün içerisinde, yirmi dört saat içerisinde. E, o da merak ettiğim konulardan biriydi. Çok teşekkür ediyoruz bütün sorularımızı cevapladığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun zaman ayırdığınız için.
E, size bundan sonraki belki de asıl görevinizde kolaylıklar dilemek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, çocuklarla, gençlerle, uzayı merak edenlerle buluşacaksınız. Bir nevi onların teleskobu olacaksınız uzaya bakmaları için. Ee, bize de zaman ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. Tekrar hoş geldiniz e, dünyaya, Türkiye'ye.
Ben teşekkür ederim nezaketiniz için.